Biçim ögesi. Form kavramının sanat ve tasarım dünyasında önemi büyüktür. Sanat ve tasarımın temelinde biçimlendirme isteği vardır. Biçimlendirme etkinliği insanın yaratma ve çevresini değiştirme isteminin dışa vuruşudur. Bu içgüdü sanat ve tasarım eğitimi ortamında değerlendirilir. Form kelimesinin Türkçe'de en çok kullanılan karşılığı biçimdir. Bazen de biçim yerine şekil kullanılmakta, şekil ile biçim arasında bir kavram kargaşası oluşmaktadır. Bu karmaşanın temel sebebi bu iki kelimenin günlük konuşma dilinde çoğu zaman birbirinin yerine kullanılıyor olmalarıdır. Oysa sanatta terim olarak kullanıldığında iki terim arasında fark ortaya çıkmaktadır. Çok kısa özetle söylersek, şekil iki boyutlu, biçim, form ise üç boyutludur. Hacmi ve şekli olan bütün nesneler form kapsamındadır. Form, gerçek ortamda üç boyuta sahip olabileceği gibi iki boyutlu düzlemde üç boyut etkisi oluşturacak şekilde de yapılabilir. Formları şu şekillerde sınıflandırmak mümkündür. Geometrik, organik formlar, köşeli, yuvarlak formlar, gerçekçi, sembolik formlar, hareketli, hareketsiz formlar, doğal, yapay formlar gibi. Her form malzeme ile bağlantılıdır. Üslup, form ile yakın arkadaştır. Bir sanatçının formu yaratırken başvurduğu düzenleme, her sanatçının kendine özgü anlatım biçimini gösterir. Formlar da şekiller gibi üslup oluşturabilir. Sanatçılar ve tasarımcıların eserlerini ortaya koyarken meydana getirdikleri veya tercih ettikleri formlar oluşabilir. Böylece form ögesine bağlı bir üslup meydana gelmiş olur.